Brolar selam.
No mumya.
Yine aynı dörtlü, yine yeni bir görevdeyiz. Ne yapıyoruz buralar?
Otobüs çalmaca.
Oo Serdar, araban yakıyor.
Ben niye kamuzamı seçemedim?
Değil mi?
F Q diye bir şey verdi bana.
Hatırlarsın bu arabayı Efekan.
Hatırlamam mı?
Yalnız bu e, otobüs hareket halinde değil.
Şimdi şu an değil de hareket haline geçecek o.
Ne yapıyorsun? Gel buradan dönecektik. Benim önümü kesmeye uğraşmasaydın yolum olacak.
Senin önünü ne keseceğim ben ya? Senin... Sen çok büyük.
Sen gel arkamdan. Sen arkama geçsene.
Of Serdar, böyle konuşma, tahrik oluyorum.
Ortak ne güzel kullanıyorsun ya.
Geç geç.
Teşekkür ederim. Çok oynadım abi.
Flare gun atışlayayım mı?
Ne yapacak?
Flare gun atayım mı?
Abi istediğini yap. Polis takılmaz, görevdeyiz. Ya pezevenk. O bana çarptı ya.
Aa, ulan Serdar, yoldan çıkarttın, direğe çarptın ya.
Ay yazık ya.
Adamı yoldan çıkarıyorsun.
Flare gun'la araç yakılmıyor galiba.
Dayı. İlk
Aha içine attım ama yanmadı.
Beklemesi gerekiyor. Bir iki tane falan atmam gerekiyor.
O ne lan?
Çok.
Tersten gelen araç vardı.
defa gördüm. Tersten gelen N P C vardı.
<laughs>
Aha.
E T S'de görmüştüm ama burada ben de görmemiştim.
Ha ben de.
Ya
Efekan sen kayboluyorsun. Efekan çok yanlış yere gidiyorsun.
Niye işte oraya doğru gidiyorum?
Bence haritayı kullan. Haritadan aç. O sana navi- navigasyon olarak çizsin yolu.
Really nigga? Peki.
Eyvah polis takıldı peşime.
Hadi. Takılıyor muymuş?
Siz vardınız mı görev yerine?
Vardık.
bana G'ye bas maske tak diyor.
Maalesef şey yaptı.
Tamam o zaman.
Aslında varmadık.
Bağlayabilir.
Daha iki yüz metre var. Şey, pardon, bir kilometre falan var. Başlattı. Yani duracaktık bir yerde.
Tamam.
iki kilometre varmış.
Lan!
Ben Efekan'ı bekliyorum. Efekan'ı bekliyorum. Alacağım onu da.
Ha, biz de bekliyoruz ya.
Aga ha. Gel oradan gel dümdüz gel.
Geldim geldim.
Aha. Lan buraya spawn olacak yeri buldu ya. Efekan sen de polis arıyor mu şu an?
Hayır.
Tamam.
Hacım dümdüz kaptır git. Dümdüz git.
Tamam.
Vurayım mı helikoptere?
Yok lan dur. Bek şeyleri bekliyor, çocukları bekliyoruz.
Hemen anarşik ya. Onu vurayım mı, bunu düşüreyim mi?
Ne bileyim, bekliyorduk sizi, adam ilerlemeye başlıyor. Siz geldiniz zannettim, böyle heyecanlandım.
Ee, ben Efekan'a doğru yolu göster.
Adam İsa gibi.
Otobüs hareket halinde.
Tamam tamam.
Yavaş ilerliyor.
Trafiğin ağzına sıçtın.
Ya bana ne?
O otobüs bizim.
Mad Max style ya.
Tekerleklerini vuracağız değil mi otobüsün?
Hayır.
Hayır hayır lan sakın ha.
<laughs>
Helikopteri indir dediğiniz zaman ben indireceğim. Geldim.
Yavaşladım, bekliyorum. Ne yapıyoruz?
Abi ben yapıştırıyoruz, gelin.
Yapıştır. Kes önünü. Ben şoförü vururum.
Önümü kes.
Tamam vur.
Oo.
Helikopter düştü.
Şoför öldü.
Ne demek beni yoldan çıkardı.
Otobü- otobüsü durdurdum.
Ben atlıyorum arabaya. Lan ne oluyor?
Vallahi şu sivil seni eziyordu.
Aynen <laughs> otobüs bende.
Tamam tamam yolu kapattım ben.
Devam.
Oha adam neyle gelmiş?
Neyle gelmiş?
Araca bak şey. Mad Max aracı.
Ha şey.
Ya,
Kardeş arabayla bana şekil yapacağına yolu aç.
açıyorum açıyorum o iş bende. Aga roket atacağım bak önümden çekilin.
Ulan yolu açmıyorsun, yol kapanmış. Tek geçebileceğim yer sağ taraf, önümden geçme diyorum. Sen geç önden, yolu aç bize.
Tamam.
Bak.
Bir dakika aga bizim polislerden kaybolmamız lazım ya. Dağlara taşlara çıkalım.
Sen, sen evet dağlara taşlara çıkmalıyız.
Tamam.
Deniz sağa dön oradan.
Tamam, ilk sağdan sapıyorum.
Olmadı.
Bak sen
Arkandan çarpan suçludur.
tamam siz gidin ben kapattım bunları.
Tamam. Deniz sen
Çabuk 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 çabuk.
Kan güzel gidiyorsun da bu araç gidebilecek mi oralara acaba?
gider gider. Arkadan ittiriver ya Deniz'i.
Şimdi tren çarpıyormuş bana.
Bedel lan. Aga kim sıkıyor bana? Bana niye sıkıyor?
Kim? Ben bir şey yapmıyorum.
Sen.
Ben şuradaki polis araçlarını tarıyorum.
İttirmeye mi geldin?
Aynen.
Ben sana niye sıkayım?
Şey gibi olduk. Kırmızı, kırmızı şortlu.
Tepeye, tepeye sür abi, tepeye.
Kim elledi götümü?
Aa, aa, aa. Aa, dur lan, devireceğim beni. <laughs> Ulan Efekan, ulan Efekan kayıyorum.
Sola, sola bas, sola bas. Kendisi dönüyor. Sol tuşa. Aa, dönmedi lan.
Ya, Edi ile Edi ile Büdü'yü bıraktık orada.
<laughs> Efekan diğer taraftan vuracaksın ha. Araç bak, arkama geç, arkama geç, durdur beni. Durdur beni, kendisi düzelecek şimdi.
Tamam. Oldu. Olmadı.
Ulan Efekan, ulan Efekan.
Yapıyordum, yapıyordum, yapamadım, yapamadım.
<laughs> Uçurumdan düşeceğim.
Aa! <laughs> Tutuyor.
Ya polisten kurtulun yeter.
Oğlum yardım edin lan. Aa!
Tren, tren geçiyor.
Bu.
Tren geliyor.
<laughs> Tamam abi, sıkıntı Efekan, dur abi, dur, dur abi.
Tren geliyor beyler, tren geliyor.
Ben halledeceğim, sen dur. Sen dur abi, sen çekil, sen çekil.
Atilla, Atilla gitme yanlarına Atilla.
Ya araç
Biz otobüs şeyden
Onlar
sıkışmış, şu zıp, zıplatma tabancasıyla kurtarayım dedim.
kurtulduk. Kurtulduk, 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 kurtulduk.
Evet evet.
Her şeyden kurtulduk.
ha, tamamdır.
Ne polis var ne bir şey var.
Şimdi biz kurtulacağız. Siz gidin. Haritadaki yere gidin.
Nereye gidelim?
Haritada gösterdiği yere.
Haritadaki... Şu an haritada bir yer göstermiyor.
Şimdi biz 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 dağlara taşlara çıkacağız.
Bana bana haritada denizi gösteriyor.
Araba sembolü var, ona mı gideceğim? Yok, personal vehicle diyor.
Bir dakika dur. Yo yo ona değil. Bir dakika dur. Bizim de kurtulma kaçmamız lazım.
Tamam, ben şu an güvendeyim. Herhalde.
<laughs> Şey yapalım Deniz. Kaf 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 sin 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 yapalım.
Kurtuldum lan.
<laughs>
Bak az geri gelsene Atilla.
Yok, ben kurtuldum.
Ha, o zaman bunlar beni arıyor.
Oldu mu?
Sen beş yıldız falan oldun herhalde demin.
Bir dakika dur. Ha.
Bir ton araç patladı.
Çıktı tamam.
Aynen ben de.
Ondan.
Evet evet. Ben beş yıldız.
Haydi yola.
beş yıldız olunca daha zor, daha geç şey oluyor ya.
Lan ne oldu?
Bak bana bakın. Bana bakın bir şey sıkmayın. Kimseye bir şey sıkmayın ya.
Bir şey sıkmadık. Bir yıldız oldu direkt.
E sen acaba arabayı kullandığın için olabilir mi?
Efekan bir şey yapmış. Alakası yok. Bu polisler burada mıydı?
Wait for your team.
Bu polisler burada mıydı?
O polisler oradaydı. İki yıldız oldum şimdi.
Oğlum beni de arıyorlar şimdi. İki yıldız beni de arıyorlar ya.
Vallahi aranızda en temiz benim galiba.
Aga, aga
Etrafım polis kaynıyor. Drift yapıyorum hiç.
çık daha çık daha çık çık çık.
Abi ittirme ittirme sikerim.
İttiriyorum sen arkada.
Geçen sefer aynı ya, boku yedik.
<laughs>
Dur destek olayım bari, düşme. İttirmeyeyim mi şimdi?
İttir hadi ittir.
Geldim.
<laughs> Sen gelme.
Ha, gel gel.
Sen gelme.
Sen gelme ulan ayı.
<laughs>
Heh, çıkardık vallahi.
Yıldız gitti.
Tamam ben önemli tepesi var.
Tamam yıldız gittiyse hadi yoluna.
Bende gitti ama sizde gitmedi demek ki. Şey diyor.
Bende gitmedi bende de.
Serdar anarşik misin ya?
Tren amma sık geçiyor ya.
İyi ya.
<laughs>
<laughs> Üstünden geçtim. Dur polisler dağılsın abi, bekleyin.
Tamamdır beyler.
Polisler dağılsın. Binsinler arabalarına gitsinler.
Ya gel tren yolundan gider misin?
Yola çıkmayın. Yo- yola çıkmayın.
Tren yolundan git, şunlardan
Tamam geliyorum.
Ah.
kurtulalım.
Geliyorum. Lan gidiyor herifler zaten, onu diyorum ben.
Tamam beyler. Asayiş bir Kemal. O s- niye şey otobüsü niye ittiriyorsunuz?
Abi burada polis var. Polise gözükmeyin.
Nerede var amına koyayım?
Bak yayan yürüyor polis.
Yolun ortasında.
Çevik kuvvet şey çelik şeyi var. Ne o? Evleri var.
Deniz sağa dön Deniz. İleri gitme gel.
Tamam süper.
Tamam tamam kurtulduk artık ya. Şu ara boşluktan ha, yürü yürü buradan yürü buradan. Ha gel lan.
Dur şuradan döneceğim lan. Ne bileyim oradan
Adam sinyal verip de
E, yol vardı burada.
istediğini.
dönüyor ya.
Açıklık vardı emmi oğlum.
Yolu kapatayım ben.
Hangi açıklık? Yürü göster yolu.
Tamam gel. Bak şuraya diyordum ben sana.
Ne bileyim yol diğer taraftan git diyordu.
Burada.
O yüzden öyle gittim ben de.
Ya sen değiştirince yolu sana daha uzun bir yol çizdi abi. Sen de ondan gidecektin. O iki kilometreydi. Bu bir buçuk.
Bilgisayar ne derse onu yaparım abi.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Uzaylı.
<laughs> Serdar.
Sen, sen git oradan önden git eğlen hadi.
Oyunun en kötü aracındayım resmen.
Daha kötüsü var.
Evet. Ot, ot minibüsü daha kötüydü.
Daha kötüsü var. Hangisi o? Lamar'ınki mi?
Ne oluyor lan?
Lamaranki Lamaranki ya.
Aynen. Bir de şey kötü işte. Kokain mokain satarken çöp kamyonu veriyor. O ölüm ya.
Ay ya. Ben onları hiç yapmıyorum biliyor musun? Bıraktım onları.
Bu ben de bıraktım ya. Full Cayo Perico ile para kastım. Alacağım her şeyi aldım.
Aynen ben de öyle. Şimdi artık Deniz'le Efekan'la zevkim.
Üç buçuk milyon dolar var.
Ben de şu an on bir milyon küsür.
İnşallah.
Ben bir de harcamıyorum pintiyim biliyor musun?
Ya ben de harcayamıyorum. Bir tane alacak çok güzel oyuncaklar var, alamıyorum.
Yani tipine, o kullanacağın arabaya. Kaplumbağa gibi ters döndü ya.
Abi şu bir dakika bir dur bir in ve şu minibüsün şey hapishane otobüsünün arkasına bakar mısın?
Nesi var?
S, S çizmiş.
Yamuk yumuk.
<laughs> Aynen. <laughs>
Dalgalı dalgalı. Böyle araç göremezsin.
Gelsin. Lan gene mi polise takıldınız adi herifler?
Efekan'dan ötürü bak hala bana vuruyor. Ben kaçıyorum o bana vuruyor.
Serdar polise değil bana takıldı. <laughs>
Ya ben kaçıyorum o bana vuruyor hala. Lan git.
Aa tepeye çıktı.
Ben buna koyayım.
Lan gitsene.
Gel lan buraya.
Hala. Ya yürü git.
<laughs> Gel lan buraya.
Lan git, beş, git başımdan panzer adam.
Nasıl tırmandın ya? Ha.
<laughs>
Hayır. Bir kendi aracına bak, bir benim aracıma bak.
Aa, fazla uçmuşum.
Oğlum yürü git lan. Oğlum bir git lan, polisin önüne atıyor bir de beni ya. Kardeş bırak beni bırak.
Lan polisler burada.
Poli- abi polis polisi buraya mı getirdiniz?
Ya yok ben uzaktayım da Efekan beni oraya çekiyor. Polisin önüne atıyor. Bak hareketlere bak. Bir görsen kafayı yersin ha.
Lan hadi siz ikinizi bekliyoruz burada iki kişi.
<laughs>
Aga şu yayını izleyin bak, Efekan geyik yapıyor bak. Yayında bol bol videonun altına sövün. Lan gözükme polise, gözükme işte al. Tamam. Heh. Çek bulaşma bana.
Ge
Ben geliyorum ben geliyorum.
Prison Break görevi nasıl yapılmaz?
Aynen diye.
Ee, Efekan'la yapılmaz.
Oh be, bitti.
<chuckles>
Huh.
Bas Enter Space'e, neyse geçsin.
Nice.
Bu geçmiyor. Bu kız bu kısa.
We'll hold on to this for you.
Ne yapmışız? Kaçırmış mıyız adamı, arabayı?
Hızlı adam.
Evet, bunlar modifiye edecek arabayı şimdi. Karavan
Ha, maşallah,
Adamı da
yapacaklarmış.
maşallah, maşallah.
koymuşsunuz dedi az önce.
Adam bindiğinde süspansiyonlar oynadı. O da çok güzel detaymış.
Ben gene gold'um.
<laughs>
Sen gönüllerin goldusun abi. Maşallah, maşallah. Şimdi kaldığımız yerden devam mı ediyoruz?
Bir, bir prep daha, iki prep daha var pardon.
Edelim.
Yoksa bir mi?
Oha.
Bir
İki
Bir taneydi
olabilir.
iki.
lan.
Bir, bir, bir. Sonuncusu final mission.
Dört, dört adımlık görevde.
Uçak çaldık. Ee, o bir tane de helikopter yok muydu burada? Ha,
Neyse, o zaman kaldığımız
Helikopteri şeyde
helikopteri sonradan aldık.
yerden kal kaldığımız yerden
alacağız. Aynen. Buzzard vardı bir tane.
Aynen.
devam edeceğiz. Bu sefer de bölümün sonuna geldik buralar. Bir sonraki görevimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Ve bu sefer hadi Deniz söylesin. Kanala ne yapıyorlar o Deniz?
Bol bol yorum yapıyorlar.
Aferin, bravo. <laughs> Buralar duydunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.